Bel fıtığı olanlar ve hareket edemeyenler nasıl kilo verebilir? Verilen kilolar nasıl kalıcı olur? Sağlıklı ve hızlı bölgesel kilo verme yöntemleriyle zayıflama ve güzellik uzmanı Meltem Şarkışlalı az sonra konuştukça da.
Ve konuştukça da zayıflama ve detoks uzmanı Meltem Şarkışlalı'yı ağırlıyoruz. Sevgili Meltem de benim çok eski ve çok sevdiğim bir arkadaşım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Evet, bu güzel programa hoş buldum.
Evet.
Ne güzel. Şimdi konumuz pandemide aldığımız kilolar ve bu kiloları nasıl vereceğiz?
Evet.
Bölgesel zayıflamayı mümkün mü?
Evet, ortak bir problem bu. Gerçekten herkes evde, biliyorsunuz tatlılar, börekler, çörekler yenildi ve hiç kimse artık kilo verememeye başladı.
Evet.
Neden? Çünkü hareket edemediğimiz için.
Hareket azaldı.
İşte burada gerçekten ben her türlü diyeti deniyorum, her türlü şey denedim ama bir türlü kilo veremeyenler için güzel bir haberim var. Ee, gerçekten bu yağlar bölgesel zayıflamayla gidebilir ama bununla birlikte bir ekip desteği gerçekleşiyor. Çünkü biliyorsunuz ki bu yağlar yıllarca oluşabilmiş durumda. Ama biz özellikle e, uygulama sonrasında karın, göbek, bacak içi, kollar ve sırt bölgesindeki yağlar konusunda yardımcı olabiliyoruz. Çünkü kişi daha öncesinde hiç kilo veremediyse bile uygulama sonrasında morali çok düzeliyor. Çünkü vücudumuz bir şoklamayla karşı karşıya kalıyor.
Evet.
Hmm, nasıl bir şok bu?
Evet.
Anlat.
Şimdi bu şoklama şöyle, hareket edemeyenler için aslında bu uygulamanın herhangi bir yan etkisi yok. yediden yetmişe pek çok kişiye uygulanabiliyor. yediden yetmişe dedim, on altı yaşından yukarı beyefendi daha iyi bilirler,
Hı hı.
Evet.
uygulanabiliyor. Ee, şoklama vücudumuzun alışık olmadığı bir şeyle karşılaşmak. Az önce kolajen konusunda da söyledik.
Evet. Evet.
Hücrelerimiz, yağ hücrelerimiz alışık olmadığı bir şeyle karşılaştığında verme eğilimine gider. Ve biz bunu dışarıdan çekmek yerine dolaşım sistemiyle at- atılımını gerçekleştiriyoruz.
Aynen.
Çok su içerek herhalde değil mi?
Lenfatik sistemle atıyoruz.
Su içerek, evet, çok doğru bir şey söyledin.
De- desteklemek lazım.
Aynı gün üç litreye yakın su içiriyoruz.
Oo.
Onun dışında yemek ve içmek konusunda serbest bıraktırıyoruz.
Çünkü atılması lazım eğer bir etki veriyorsun.
Tabii.
Bunu herhalde
O zaman faydası olmaz.
Evet.
soğuk veriyoruz, sıcak veriyoruz. Farklı mekanizmalar var. Yağ etkilemek lazım. Bazen onu dondurursun, apoptozisi öldürürsün, yok edersin.
Evet.
Bazen sıcak verirsin, bazen iğneyle bir ürün verirsin, parçalarsın.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Ama e, beslenme ve diyetle beraber sizdeki teknik, mesela bir ahtapot diye bir şey duydum ben, ahtapot tekniği.
Evet, ahtapot yöntemi.
Bunun özelliği nedir yani? E, nasıl uygulanıyor?
Şimdi ahtapot yöntemi çok çabuk etki etmesi. En güzel özelliği bu. Çünkü acelesi var artık herkesin, diyor ki bir an önce gitsin, şu göbek gitsin.
Hı. Ha şu göbeğim, yanlarım var.
Evet.
Peki gıdıda falan da geçerli mi bu?
Gıdıda da çok etkili.
Yanaklar.
Yanaklar, gıdı, kollar, bacak içi çarpanlar.
Hı hı. Hı.
Mesela biz aslında kilolardan çok bölgesel yağlarımıza takılıyoruz.
Evet.
Diyoruz ki birazcık şu göbeğim gitse ben çok rahatlayacağım.
Kontur düzenleniyor o zaman. Yani
Tabii.
Evet, şimdi
bir yer küçücük inceldiği zaman, sözünüzü kestim. O ufacık gıdı gittiği zaman çok güzel oluyor. Bölgesel kontur düzenleme diyoruz değil mi? Evet.
evet, kişinin morali çok düzeliyor. Zaten uygulama sonrasında kişi altı santimden on üç santime kadar incelebiliyor. Yağ oranına bağlı olarak erkek ya da kadın fark etmiyor.
Göbeğinin azaldığını gördüğünde, hatta o ceketi kapatabildiğinde biz diyoruz ki hemen hemen iki beden küçük bir elbisenizle gelin, uygulama sonrasında size giydirelim. O kadar düzeliyor ki morali. Sonrasında diyor ki demek ki ben kilo verebilirmişim, ben zayıflayabilirmişim. Bunu duymak çok güzel bir şey. Sonrasındaki takip eden bir ay içerisinde kişi zaten o ayda ortalama dört buçuk ile yedi kilo arası kilo vererek aynı zamanda ödem ve toksinlerden de kurtulmuş oluyor.
Çok iyi. Şimdi ben balık tutmayı severim. Bir kere ahtapot yakalamıştım. Bir kolu bu göbeğime yapıştı.
Evet.
Vakum.
Zaten o da o yüzden ismi vermişler
O
Şimdi evet.
herhalde.
Vakum vardı orada.
yüzden evet.
Vakumla çekti. Harbiden zor çıkarttım ben onu.
Hocam.
Yani buradaki teknik de vakum
<laughs> Doğru
Aa, ahtapot mu
tekniği mi?
söylüyor, evet.
yapıştı?
Vakum tekniği mi ya? Ahtapot diyoruz ya.
E, tabii yurt dışında.
Vakum tekniği yani yağ oradan acaba nasıl bir enerji bu veriliyor orada?
Evet, Hollywood starlarının da uyguladığı bir yöntem, ahtapot çok etkili demek. Yani inatçı yağlar konusunda da etkili.
Hmm.
Gerçekten benim yağlarım gitmiyor, her şeyi denedim, veremiyorum diyenler için uygulanan bir yöntem ve en güzel tarafı da ameliyatsız olması, acısız olması ve herhangi bir yan etkisinin olmaması.
Kaç seans mesela yapılabiliyor bu?
Ee, tek uygulama yapılır genellikle kişiye. Sonrasında kişi bir ay sonra ikinci kontrole çağrılabilir ama bu arada da kişi kilo verme sürecine girer.
Hmm.
Yani özellikle o bel oyuntusu dediğimiz oyuntu çok önemli biliyorsunuz kadınlar için, erkekler için göbek çok önemli.
Hı hı hı.
Ve yağları dışarıdan çekmek yerine tabii ki biz dolaşım sistemiyle atılımını gerçekleştiriyoruz.
İşlem ne kadar sürüyor burada?
İşlem yaklaşık kırk beş ya da elli dakika sürüyor fakat vücuttaki bölgelere göre de değişiyor.
beş dakika.
Mesela bizim
İnatçı yağlar varsa mı?
inatçı yağlar değil, yağ oranına göre çok farklı olabiliyor
Hmm.
Göbek çok fazla.
Ya aslında bu çok zayıflıkla, şişmanlıkla da alakalı değil.
Özlemciğim.
Bazı kadınların bünyesinde mesela kalçası ya da e, göbek kısmı daha yağlı olmuş olabiliyor ve kilo verse bile gitmiyor belli bir
Aynen.
Genetik eğilimi var.
zaman. Evet.
Doğumdan sonra sezaryen bölgendeki kiloları çok zor verirsin. Hani sarkmalarda.
Sarkmalar var. Şimdi gerçekten de doğru bir şey söylüyorsun. Spor yapıp da o bölgesel yağdan kurtulamayanlar da geliyorlar.
Var.
Bunun aslında pek diyetle ya da sporla da ilgisi yok. O yağ kalıplaşmış bir yağ. Bir şekilde müdahale edilmesi gerekiyor. Ameliyat olmak istemiyor kişi, verememiş. Zaten verebilse e, bir şekilde zaten kendisini iyi hissedecek.
Mesela genç yaşlarda metabolizma daha hızlı çalıştığı için hani yaş ilerledikçe daha zorlaşıyor mu?
Tabii daha çok işimiz zor ama mesela ya ben her şeyi denedim, olmuyor, veremiyorum, artık en son ameliyat mı olsam?
Değil mi?
Çünkü korkanlar da var, tabii ki ameliyat olmasında sakınca olanlar da var. Biz diyoruz ki hiçbir şey için hiçbir zaman geç değil. Kaç yaşında olursanız olun verebilirsiniz. Tabii ki bunu bir ekiple gerçekleştiriyoruz. Beslenme uzmanlarımız da var.
Tabii.
Yani bu uygulama sonrasında kişi yağ atmaya başlar ve dolaşım sisteminde özellikle idrarda yağ çözülümünü görür. Zaten ilk geceden sonra bizi arıyorlar. Ee, çok rahatladım Meltem Hanım. Yani çünkü yağ hücresi azalmaya başlar ve kişinin hareket kabiliyeti artar.
Ama en moral düzeltici şey o gitmeyen göbeğin gitmeye başladığını görmesi ve gerçekten inceldiğini görmesi.
Bunun evet.
Ama dikkat etmesi de lazım bir taraftan bence. Yemeği de
Aynen.
Evet.
kesmesi gerek yani.
Kum kamyonu örneğini veriyorum ben. Kum do-, boşaltırken kum doldurmayalım diyorum.
Şimdi evet. Ya genelde de şöyle bir bakmak lazım. yetmiş yaşında dedik. Ha, genel sağlık problemi var mı? Tiroid var mı? Bu kilo almasının sebepleri ne? Genetik eğilim mi?
Tabii o da olabilir.
O yağları parçalarken ama herhalde bazen dolaşım sistemi de iyi çalışması lazım atabilmesi için. Karaciğerin burada sağlıklı olması lazım.
Evet. Onun için evet.
Herhalde burada bir konsültasyon dediğiniz gibi ekip işi önemli.
Kalp ve damar cerrahımızla birlikte hareket ediyoruz zaten.
Heh. Evet.
Kişiye göre hareket ediyoruz. Yani biz aslında şunu söylüyoruz. Kimisi sağlığı için kilo vermek istiyor, kimisi rahat hareket edebilmek için. on altı yaşında da danışanımız var.
Evet.
Okulda arkadaşları daha öncesinde göbeğiyle dalga geçtiği için. Yani veremeyen, çünkü obezite çok yaygın biliyorsunuz. Onun göbeği gitti. Şu anda o da bayağı kilo verdi. Yani yaklaşık on yedi kilo verdi ve çok mutlu.
Psikolojisi düzeliyor, mutlu oluyor.
Evet ve inanın burada biz bir kilo bile versek bu ahtapot uygulama sonrasında dört kilo vermiş efekti oluşuyor. Bu da çok güzel bir şey. Yani diyorum ki kiloya hiç takılmayın. Siz incelip incelmediğinize bakın. O kıyafetlere girebiliyor musunuz?
Çünkü yağ e, kastan hafiftir.
Evet.
Yağdan gittiği zaman çok e, şekil olarak çok daha fazla kilo vermiş gibi görünüyorsun.
Santim olarak.
Evet.
Yağ hafif çünkü. Ondan dolayı bir anda bir kilo dört kilo olayı.
Aynen sıkılaşır birdenbire kişi. O yüzden beden küçülmesi konusunda söylüyoruz. Diyoruz ki bir anda iki bedene yakın incelebilirsiniz. Siz yeter ki isteyin, yağları atabilirsiniz. Ama tabii bu arada da ayrıştırma programı uyguluyoruz. Ee, serbest beslenme veriyoruz, doyana kadar yediriyoruz. Ama bazı yiyecekleri bazı yiyeceklerden ayırıyoruz.
Ne kadar serbest?
Ve saatleri konusunda anlaşıyoruz. Onun dışında her şey serbest.
Kaç saatler?
Bol su içmesi gerekir. Ee, burada kişinin yaşam tarzına da bağlı Özlemciğim.
Erken kalkıyorsa ona göre ya da geç yatıyorsa.
Evet, gece yaşayanlar var, gece oturanlar var.
Sana her şey serbest. Yaşam tarzın yani hiç durmuyorsun ki topuklu ayakkabılarla böyle ben
Evet, zaten.
Ah benim ne çektiyse ayaklarım çekiyor.
inanamıyorum yani.
Yani aslında, e, yaşınızın önemi yok. Siz yeter ki karar verin. Doğum sonrası kadınlarda özellikle bu, e, göbek bölgesindeki ve basen bölgesi. Mesela özellikle popo ve basendeki sıkılık çok önemli. Çünkü bu yöntemin en güzel tarafı hem sıkılaştırması, hem yağların atılımını gerçekleşmesi, hem de bir kilo bile verseniz dört kilo vermiş kadar sıkı bir efekt oluşması. Zaten kişi morali düzelmeye başlayınca otomatik olarak diyor ki ben artık verme eğilimine gideyim.
Doğru.
Çünkü vücudumuz ve hücrelerimiz de böyledir. Biz yağ hücrelerini neye alıştırırsak öyle gideriz. Buna çok dikkat edin. Mesela bir kiloda genellikle beş yıl boyunca kalmıştır kişiler ve takılıp veremezler. Neden? Verseler bile yoyo diyetlerinde tekrar aynı kiloya gelirler. Ama biz vücuttan yağ azalttığımız için bu uygulama sonrasında konforlu bir şekilde kişi sonrasında birazcık da dikkat ederse bir daha kilo alma problemini zor yaşayabilir.
İşlem sonrası dikkat edeceği özellikle bir şey var mı?
Herhangi bir şey yok, kişi rahat hareket edebilir.
Bol su içecek, rahat hareket edebilir.
Sadece bol su içmesini öneriyoruz.
Normal hayatına dönebilir.
Normal hayatına da dönebilir. Zaten acısız ve ağrısız bir işlemdir ve uygulama sırasında kişinin uykusu gelir.
Tek uygulama yapılır. Ee, hemen aynı anda, ya uygulama sonrasında incelme görülür ama bir ay içerisinde hem kilo verir, en az dört buçuk kilo diyoruz ama kilo ve yağ oranına göre değişir, kişiye ve yaşa göre değişir. Hem de beden olarak istediği bölgeden incelebilir. Gıdı, kol, göbek, bacak içi ya da söylediğim gibi sırt yağları.
Hmm. Ama bu da sonra kilo alırsa yerine gelir yani, değil mi? Öyle bir şey.
Şimdi tabii ki biz makine değiliz, insanız.
Hı hı, tabii.
Ee, birazcık daha dikkat etmemiz gerekir ama vücudumuzu o yağ oranına alıştırırsak kilo almamız da zorlaşacak.
Etmek lazım. Ya bunu yaşam şekli haline getirmek lazım. En önemli şey o.
Birazcık böyle yaşamak gerekiyor ama az önce de söyledim, bir kişi bir kilodaysa hep aynı kiloda kalır, yıllarca kalır.
Doğru.
O yüzden mesela işte doksan kilodan birisi çok hızlı bir şekilde on beş kilo verdiğinde hop tekrar geri alır. Biz aslında geri almamasını sağlıyoruz.
Orada kalmak en önemlisi.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz
Evet.
Ben teşekkür
sevgili Meltem geldiğin için.
Ay ayağınıza sağlık.
ederim.
Çok güzel bilgiler.
Çok teşekkür ederim.
Evet, biz de değişim bölümümüze gidelim. Selma Berk'in değişimine tanık olalım.